Parça tereyağı koydum.
Arkadaşlar mantı çekimimizi yapıyoruz. Çorum mantısı. Şu anda tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyduk. Ee, salçamızı koyduk. Şöyle daha ve kıyma koyduk.
Kıyma koyduk.
Arzunuza göre salçanızı koyabilirsiniz. Ee, az ya da çok olarak tadı, tadını siz belirleyebilirsiniz.
Suyumuzu ilave edeceğiz.
Şimdi suyumuzu koyuyoruz. Suyumuz soğuk su.
Kendi tencerede kaynayacak.
Tencerede kaynayacak.
Kaynayınca mantımızı atacağız.
Evet. Ve bunun içerisine ufak bir iki diş sarımsak da ezip koyuyoruz ayrıca. Daha lezzetli oluyor. Tuzumuzu ilave ediyoruz şu anda. Suyumuzu ilave ettik. Soğuk suyumuzu. Şimdi tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettik.
Biraz da içine karabiber,
Karabiberimizi ilave edeceğiz. Karabiber. Şimdi suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şu anda Çorum mantısı yapmaya devam ediyoruz. Suyumuz kaynadı. Tekrarlıyorum. Öncelikle bir yemek kaşığı kadar tereyağı kullandık. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz.
kıyma.
Kıyma koyduk. İki diş sarımsak ezdik koyduk. Salçamız var içerisinde. Domates salçası, biber salçası karışık da koyabilirsiniz. Ve tuzumuzu ekledik, ilave ettik. Suyumuz kaynadı. Şimdi de bir e, kase, şöyle büyüklüğü göstereyim. Bir kase mantımızı koyacağız içerisine.
Bunlar bir demlik de su koydum şundan da.
Hı hı. Bir demlik su.
Küçük dem.
Şöyle demliğimizde bir demlik su. Zaten şimdi koyduğumuzda fark edeceksiniz. Yani bir litre, yaklaşık bir litre suya bir kase, şöyle bir kase mantı.
Pişecek şimdi sen.
Derinliğimiz şöyle göstereyim. Kaşığın yarısı kadar derinliğine kadar su ve sadece yüzeyin tamamını kaplamış şekilde mantı. Pişmeye bırakıyoruz. Kısık ateşte, yarım kısık ateşte mantımızı pişmesini bekleyeceğiz.
Ha, yarım kısık ateş.
Arkadaşlar e, mantımızı yirmi dakika kısık ateşte kaynattıktan sonra on dakika dinlenmesi için bekledik. Üzerine yoğurt sarımsak koyacağımız için kesilmesini istemiyoruz. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz.
Üzerine yoğurt sarımsağımızı ekliyoruz. Nanemizi de gezdiriyoruz. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Üzerine pul biberlerimizi de ekledik. Servise hazır. Afiyet olsun.